Ahlak anlayışını bu iki kavram üzerine oluşturduk. Ee, ne demiştik? Ee, nefis ölümsüz, beden ölümlüydü. Dolayısıyla mutluluğun kaynağı ölümsüz olanın, kalıcı olanın peşinden gitmek, üzüntünün kaynağı ise geçici olanın peşinden gitmekti. Yani e, bedende ne var? Bedende bedensel hazlar var. E, bedensel hazların peşinden gidince beden geçici olduğu için geçici haz peşinde koşmuş oluyorsun. Bunun sonucunda da üzüntüye gidiyorsun. Dedik ki bunun dini terminolojideki karşılığı, e, şimdi bakın nefsin arzularını, yani nefs burada neye karşılık geliyor? Ruh. Felsefede arkadaşlar nefs ruh demek. Şimdi e, ruhun ebedi arzusunun peşinden gitmek ki bu neydi? E, Tanrı'nın fiillerine benzemekle olurdu. E, neye neden oluyordu? Mutluluk. Demek ki bir mutluluk diye bir kavramımız vardı. Bunun karşısında da bedensel hazların peşinden gidersek ne oluyordu? Üzüntü. Bunların Kur'an'daki karşılığı, yani dini terminolojideki karşılığı nedir demiştik? E, mutluluk için e, saitler demiştik. Sait kavramı vardı. E, üzüntüye e, varanlar için şaki kavramı vardı. Şimdi ben YouTube'a bir video yükledim. Bunu anlattığım videoya bir tane dislike gelmiş. Anladım ki bu mesele anlaşılmamış. Saitler için geçen ayet diyor ki sait kılınanlar. Ben de orayı yani Kur'an'a referans vermeden anlattım derste. E, sait olanlar dedim. Sonra dedim ki sait kılınanlar dedim. E, sonra da ha, hidayet Allah'tandır dedim, buradan çıkarım. Buradan muhtemelen bunu izleyen kişi de şöyle bir, bir şey düşündü. Yani buradan nasıl böyle bir anlam çıktı? Bu anlam şöyle arkadaşlar. Bakın sait şaki olabiliyorsun. Bak şaki olabiliyorsun. Sait olamıyorsun. Sait kılınanlar, şaki olanlar. Ee, niye böyle bir kavram olabilir sizce? Şundan dolayı. E, nefs kötülükle de malul olduğu için, yani kötüyü seçebilme yeteneği olduğu için e, nefis e, eğer bir kötülük yapmışsa kötülük kimdendir? Nefsin kendisindendir. Ama Tanrı iyi olduğu için ve kullarına iyiyi emredip onları kötülükten sakındırdığı için bir insan iyiyi bulmuşsa, doğruyu bulmuşsa veya hidayeti bulmuşsa bunun kaynağı nedir? Tanrı'dır.
Aradaki farkı anlayabildiniz değil mi? Yani Tanrı mutlak iyi olduğu için, yani şimdi şöyle, birinci öğretimden de itirazlar geldi. Hocam işte nasıl oluyor yani bizim irademiz yok mu? Şimdi evet iradem var ama şimdi baktığın yön önemli. Şimdi felsefedeki tartışmalara baktığımız zaman da mesela Tanrı'nın sıfatları ile ilgili de böyledir. E, hep e, işte birisi zata bakar, birisi sıfat tecellisine bakar. Şimdi asıl olan zattır. Dolayısıyla zata baktığın zaman her şeyin aslı ona döndüğü için, yani bilginin kaynağı da odur, hayatın kaynağı da odur, e, iyiliğin kaynağı da odur. Dolayısıyla iyiliğin kaynağı oyken sen tutup bir iyilik yaptığın zaman iyiliğin kaynağı benim noktasına getiremezsin durumu. Tamam mı? Bu Kur'an-ı Kerim'de e, bu küçük resim diyelim çok vurgulanan bir şey değildir. Hep büyük resme bakılır. Dolayısıyla e, ayetler de bunu destekler. Mesela şunu destekleyen çok sayıda ayet var. Nedir o mesela? Bir ayet, başına hangi iyilik gelirse gelsin bu Allah'tandır. Başına hangi kötülük gelirse bu da nefsindendir. Bakın iyilik nereden? Allah'tan, kötülük nefsinden. E peki biz bize şöyle öğretirler imanın esaslarında. Kader hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak. E şer de Allah'tan. Ama şer e, Allah'ın seni bunu seçmeye özgür bıraktığı için, o yarattığı için öyle. Sana yaptırdığı için değil. Evet, Allah bunu yaratmasaydı yapamazdın zaten ama o zaman da e, seçim hürriyeti, irade hürriyeti olan bir varlık olamazdın. E, bunun bir bedeli olmalı. Yani irade sahibi olmanın bir bedeli olmalı. İrade sahibiysen iki durum var. Ya Tanrısındır, o zaman hata yapmazsın. Niye? Tanrı mükemmel. E, Tanrı değilsen hatayı ne yaparsın? Mutlaka eninde sonunda yaparsın. İşte e, dolayısıyla o zaman senden ortaya çıkan hata kimden olmuş olur? Senden olmuş olur. Tanrı'nın bunu yaratmış olması, senin bunu yaptığın zaman bu fiili Tanrı'ya atfetmeni haklı çıkarmaz. Ama iyilik böyle değildir. Niye? İyiliğin kaynağı o olduğu gibi emreden de odur, teşvik eden de odur. Bu sana iyiyi, doğruyu gösteren de odur. Dolayısıyla o sana doğruyu göstermişken sen kendini Tanrı yerine koyup da ben doğruyu ayırt edebiliyorum demek bir defa e, kul mertebesinin e, durumuna uygun bir yaklaşım değildir. Bakın o ayeti yazayım buraya.
Ayeti yazdım arkadaşlar. Başına gelen iyilik Allah'tandır. Başına gelen kötülük nefsindendir. Arapçası, yani Kur'an-ı Kerim'de geçtiği şekli ma asabeke min hasenetin feminallah ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Direkt ben ayeti okuyup manayı verdim. Mana bu şekilde. Ee, demek ki bakın e, İslam inancının bütün yaklaşımı bu şekildedir arkadaşlar. Tanrı'ya asla kötülüğü mal edemezsiniz. Bir de bizim toplumun kader anlayışına bakın. Kader hep kötü değil mi? Bizim toplumun işte şarkılara bakın mesela. İşte zalim felek. Kadere res çektim, isyanlardayım. Değil mi? Yani niye kadere res çekiyor? Kötü çünkü kader. Halbuki bu ayet ne diyor? Senden diyor hepsi. Yani kaderde aslında şöyle bir şey, buradan şunu anlıyoruz. İnsanoğlunun yapısında ne var demek ki? Hep iyiliği kendine mal etmek var. Hiç başıma çok iyi bir şey geldi, kaderin ne kadar güzel kaderim var diyen duydunuz mu? Ne güzel kaderim var. Ee, iyilik Allah'tan, kötülük nefisten. Kime göre? Tanrı'ya göre. Tanrı diyor ki, yani Allah diyor ki, iyilik bendendir diyor, kötülük sizin kendinizdendir diyor. İnsanoğlu ne diyor? İyilik benden. Kötülük? Kötülük Tanrı'dan. Bak iyilik niye sizden? Ben ne akıllı birisiyim ya. Nasıl kazandım ama üniversiteyi? Değil mi? Ya üniversiteyi kazandım, ne güzel kaderim varmış falan diyen var mı mesela böyle? Duydunuz mu hiç? Başına bir şey gelsin de e, ne güzel kaderim var. Hep olumsuz bir şey olunca kime yüklüyorsun? Tanrı'ya yüklüyorsun. Olumlu bir şey olunca ben yaptım. Hani şey vardır ya, sınavdan yüz alan öğrenci yüz aldım ver der. Efendim kötü olan öğrenci de der ki hocam zayıf vermişsiniz. Öyle değil midir? Bakın aynı yani hoca öğrenci gibi kul ile Allah arasında da demek ki böyle bir şey var. Pekala. Onun için ben bu said kılınanlar dedim. Yani aslında e, bu ayeti anlatırken size derste e, mutlu olanlarla şakî olanlar diyecektim. Sonra ayet aklıma geldi. Yani şu özellik aklıma geldi. Dedim ki said olanlar deyince said kılınanlar hatta dedim. İşte ondan dolayı demiştim yani. Niye said kılınanlar? Çünkü büyük resimde ne var? İyilik kimden?
Tanrı'dan. Dolayısıyla kula yakışan da nedir? Hiçbir zaman Tanrı'yı unutmaması, onu ihmal etmemesidir. Yani evet, Tanrı sana bir seçim hürriyeti verdi ama sen bu seçim hürriyetinin aslının sana Tanrı tarafından verildiğini unutup kendini Tanrı yerine koyarsan e bu ne olur? Bu sıkıntılı bir durum olur. Evet, yani inanç açısından böyle.